Selam arkadaşlar. Amerika'da geçen yıl çıkarılan yasa Jeffrey Epstein soruşturmasına yönelik tüm belgelerin 19 Aralık 2025'e kadar yayınlanmasını zorunlu kılıyordu. Bu yasa yıllardır neden bu dosya kapalı diye soran insanların bir tür baskısıyla ortaya çıkmıştı. Çünkü Epstein meselesi artık sadece bir suç dosyası değildi. Doğrudan insanlığı ilgilendiren bir meseleye dönüşmüştü. Son tarih gelindiğinde ise dosyalar yayınlanmamıştı. Ancak 6 haftalık bir gecikmenin ardından yalnızca birkaç gün önce Amerika'nın Adalet Bakanlığı yaklaşık 3 milyon sayfa belge, 180 bin fotoğraf ve 2000 videoyu kamuoyuna açtı. Bu Amerika'nın tarihindeki net bir şekilde en büyük skandaldı.
The categories of documents withheld include those permitted under the Act to be withheld, files that contain personally identifiable information of victims or victims' personal and medical files, and similar files, the disclosure of which would constitute a clearly unwarranted invasion of personal privacy.
Hatta büyük jüri soruşturması ile alakalı bir dosyadaki 100'den fazla sayfa tamamen karartılmış haldeydi. Zaten gecikme de bundan kaynaklanmıştı. En azından kaynaklar bunu söylüyordu. O kadar fazla sansürlenecek yer vardı ki bütün sayfaları yayınlayamamışlardı. 3 milyon sayfa belgeden bahsediyoruz. Tabii ki bu belgeler Epstein'in suç işlediğini kanıtlamak için yayınlanmamıştı. Buna zaten gerek yoktu. Epstein 2008 yılında Florida'da yapılan tartışmalı bir savunma anlaşmasıyla sistemin içerisinden neredeyse hasarsız çıkmıştı. 2019'da yeniden tutuklandı. Aynı yıl cezaevinde ölü bulundu. Bunlar zaten bilinen, tartışılan ve kayda geçmiş bilgilerdi. Şimdi yeni olanlara geçelim. Bir kere Epstein'i yalnızca işlediği suçlarla tarif etmek oldukça eksik kalır. Belgelerin gösterdiği yeni ve asıl tablo şu. Epstein yıllar boyunca çok sayıda güçlü insanın temas kurduğu, ilişki yürüttüğü ve çevresinde bulunmayı sorun etmediği bir figürdü. Bu dosya kim suç işledi sorusundan çok kimler bu sistemin içinde rahatça dolaşabildi sorusunu gündeme getiriyor. Örneğin Amerika'nın eski başkanlarından Bill Clinton. Belgelerde Clinton'ın Epstein'le birlikte çekilmiş çok sayıda fotoğrafı var. Havuz başında, jacuzzi benzeri alanlarda, kalabalık ortamlarda. Clinton'a bugüne kadar Epstein mağdurları tarafından yönlendirilmiş herhangi bir suçlama yok. Ancak dosya şunu gösteriyor. Epstein Amerika'nın en üst katmanlarına doğrudan temas edebilen bir isimdi. Dosyada bilin bakalım kim var? Elon Musk. Yazışmalarda Epstein adasına dair sorular, parti ve ziyaret konuşmaları var. Elon Musk tabii ki suçlamaların hepsini reddediyor. Aynı durum Bill Gates için de geçerli. Onun iddiası biraz daha farklı. Belgelerde Gates'le ilişkilendirilen, Epstein tarafından yazıldığı anlaşılan e-postalar var. Eğlence dünyası da bu tablonun dışında değil. Belgelerde Mick Jagger, Michael Jackson, Diana Ross gibi isimlerle birlikte çekilmiş fotoğraflar bulunuyor. Bu fotoğrafların çoğunda bağlam belirsiz, nerede çekildikleri, hangi etkinlikte bulunulduğu belli değil. Ama yine de karşımıza şu tablo çıkıyor. Epstein neredeyse her alanda normal olarak kabul edilmiş ve herkese teması olan bir figür. Daha önemlisi 2008'deki suçlamalardan sonra da rahat rahat pek çok insanla poz verebilmiş. Fakat bu düzenin merkezinde Ghislaine Maxwell yer alıyor. Onu anlamadan bütün meseleyi anlamamız mümkün değil. Kendisi Epstein'in sağ kolu. Ancak yalnızca partneri değil, aynı zamanda operasyonel yöneticilerden bir tanesi. Davetler, tanıştırmalar, konaklamalar, fotoğraflar ve temasların büyük bölümünde Maxwell'in adı geçiyor. Maxwell bugün hüküm giymiş durumda. Epstein'in çalışma biçimi ise basit ama oldukça etkili. Önce temas kuruluyor, ardından özel bir ortam yaratılıyor. Bu tabii ki kamuya açık bir yerde falan değil. Özel mülkler, adalar, jetler, davetler, artık her ne olursa. Bu alanlarda resmi kayıt yok. Doğal olarak tanık az ve sınırlar belirsiz. Sonrasında ilişkiler ve yaptıkları normalleşiyor.
Ardından bunlar sorgulanamaz hale geliyor. Belgelerde dikkat çeken diğer bir unsur ise para akışı. Epstein'in farklı yıllarda siyasetçilere, diplomatlara ve çeşitli bağlantılara yönelik yaptığı ödemeler açıkça görülüyor. Bu ödemelerin bir kısmı bağış, bir kısmı destek, bazılarına hiçbir başlık yok. Hukuken bunlar suç sayılmıyor. Ancak dosyanın niteliğinden şunu anlayabiliriz. Epstein yalnızca insan ilişkilerini yönetmiyordu, aynı zamanda onları finanse de ediyordu. İşte bu noktada önemli bir ayrım var. 2008 yılında reşit olmayan birine fuhuş teklif etmekten dolayı hüküm giymiş olması bu ağın çözülmesine yol açmadı. Aksine belgeler gösteriyor ki birçok temas bu tarihten sonra da sürdü. Yani bilinçli bir görmezden gelme vardı. Hem ünlü dünyasında hem diplomatlarda, her yerde. Belgelerde yer alan mağdur ifadeleri bu düzenin nasıl korunduğunu net bir şekilde anlatıyor. Epstein'e karşı ilk şikayetlerde bulunan isimler tehdit edildiklerini, susturulduklarını, yalnız bırakıldıklarını söylüyor. Maalesef buraya koyamayacağım mağdurların pek çok videosu da çıktı. Mankenler, çocuklar, aklınıza ne gelirse hepsi resmen bağırıyorlar, feryat figan. Çünkü yardımlarına yetişen gerçekten kimse yok. O kadar derinlemesine kurulmuş bir ağ ki tek başına yıkabilmeleri imkansız. Bu noktada şu soruyu sormak gerekiyor. Peki bu Türkiye'ye kadar uzanan bir ağ mıydı? Türkiye bu 3 milyon tane belgenin içerisinde geçiyor muydu? Geçiyordu arkadaşlar. Bu hattın en açık ve belgeli örneği 2014 tarihli bir e-posta yazışması. Kendisini açıkça Robert Koleji yönetim kurulu üyesi olarak tanıtıyor ve doğrudan Jeffrey Epstein ile temas kuruyor. E-postada yapılan şey basit bir tanıtım değil. Robert Koleji Türkiye'de artan muhafazakarlaşmaya karşı stratejik bir misyon üstlenen, batı tipi liberal eğitim veren seçkin bir yapı olarak tarif ediliyor. Ardından kritik soru geliyor. Bu yapının Gates Vakfı gibi küresel fonlara sunulup sunulamayacağı soruluyor. Yani mesele yalnızca bir okul tanıtımı değil. Buradaki asıl mesele Robert Koleji de değil. Asıl hikaye şu. Böylesine bir yardım neden Jeffrey Epstein'den isteniyor? Robert Koleji daha sonrasında yaptığı açıklamada bu e-postanın kurumsal bir girişim olmadığını, London'ın kişisel değerlendirmelerini yansıttığını ve okul ile Epstein arasında resmi bir ilişki bulunmadığını belirtiyor. Türkiye hattındaki ikinci ve en karanlık nokta ise seyahat kayıtları. Belgelerde Epstein'in kişisel kredi kartıyla ödemesini yaptığı, uçak biletleriyle masaj eğitimi gerekçesiyle kadınların Antalya'daki bir otel tesisine gönderildiği görülüyor. Yazışmalar ve seyahat kayıtlarına göre bu kişiler Türkiye'de yaklaşık 13 gün kalıyor. Bu noktada belgeler yoruma açık falan değil. Kim tarafından gönderildikleri, masraflarının kim tarafından karşılandığı ve konaklama süreleri net bir şekilde kayıt altında. Şimdi en büyük kırılma anına geliyoruz. Çünkü ortada direkt bir kanıt var. FBI kayıtlarına göre Epstein son derece seçiciydi. Dövmesi veya piercingi olmayan, genç, itaatkar ve uyumlu olarak tanımlanan kızları tercih ediyordu. Kendisine bakılmasından, şefkat gösterilmesinden bayağı bir hoşlanıyordu. Ancak bunu açıkça talep etmiyor, karşısındaki kişinin kendiliğinden bunu yapmasını istiyordu. Bu Epstein'in kurduğu ilişkinin rastlantısal değil, kontrol odaklı olduğunu gösteriyor. Raporlarda yer alan en çarpıcı detaylardan biri ismi sansürlenmiş bir Türk kızına ait ifadeler. Belgelerde bu kişinin Epstein'le sık sık seyahat ettiği, ona duygusal bağ geliştirdiği ve Epstein'e aşık olduğu belirtiliyor. Aynı raporlarda bu kişinin kendisini uzun süre gizlediği ve Epstein'in talep ettiği bazı Aktiviteleri gerçekleştirmediği ifade ediliyor. Buna rağmen Epstein'le devamlı olarak temas halinde olduğu, onunla farklı ülkelere gittiği kayıt altına alınmış durumda. Belgeler bize şunu gösteriyor. Epstein kendisine bağlı olan ve adeta yapışkan hale gelen kişilerle ilişkisini sonlandırıyor. Türkiye bağlantısı bu noktada anlayacağınız üzere sadece coğrafi bir durak değil, aynı zamanda insan trafiğinin net bir göstergesi. Bu noktada artık tablo çok net. Jeffrey Epstein dosyası yalnızca tek bir suçlunun olayı değil. Yıllar boyunca çalışmış bir sistemin 3 milyon dosyayla, binlerce kayıtla insanların önüne çıkması ve kesinlikle insanlık tarihindeki en büyük skandal, en büyük problemlerden bir tanesi. Belgeler bu düzenin nasıl kurulduğunu, nasıl normalleştirildiğini ortaya koyuyor. Devlet her şeyi açıkladık diyor ama dosyaların hala büyük bir kısmı kapalı. Daha önceki bir videoda Trump bağlantısını da anlatmıştım. O videoyu da şuradan izleyebilirsiniz dostlar. Tabii ki çok daha derin iddialar var. Burada maalesef topluluk kuralları gereği konuşamayacağım şeyler var. Ve dediğim gibi zaten halihazırda sansürlendiği için size ulaştıramadığımız kaynaklar var. Fakat genel olarak olaya baktığımızda neresinden tutarsanız tutun kanınızın donacağı bir şey ve Türkiye bağlantılarının ortaya çıkması en sonunda beni ayrıca şok etti. Çünkü yalnızca dediğimiz gibi bir coğrafi durak değil, aynı zamanda Türk insanlarının da işin içinde bulunduğu kocaman bir yapıdan bahsediyoruz. Bu noktada bütün belgelerin açıklanması, sansürlerin kaldırılması gibi şeyler talep edilebilir. Ama skandal Amerika'dan gelince gördüğünüz gibi öyle hikayeden olmuyor. Gerçekten ciddi bir şey oluyor. Ve bu gördüğüm en kan donduran olaylardan bir tanesi net bir şekilde. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu olayı en düzgün, en YouTube'da anlatılabilecek şekilde böyle açıklayabilirim. Ama eğer yakinen takipçimseniz aklınıza bulunsun diye söylüyorum. Bu konuyu daha sonrasında çok çok daha detaylı araştırıp ne pahasına olursa olsun bir şekilde yayınlayıp insanlara anlatmak istiyorum. Çünkü burada değinemediğim şeyleri bir şekilde insanlara ulaştırmam gerektiğini düşünüyorum. Yani neredeyse bir misyon bilincinde. Böyle bir olay arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gündemden geri kalmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.